Herkes gibi ben de güne ağlayarak başlıyorum, ağlayarak bitiriyorum. Bu acıyı tarif edemeyiz. Hayatımda gördüğüm en acı e, görüntüler, fotoğraflar, hiçbir zaman unutamayacağım görüntüler bunlar herkes gibi. Oradaki herkes, herkesin umutları, ailesi, çoluğu, çocuğu, annesi, babası, sevdikleri, hatıraları, umutları, her şey, her şeylerini kaybettiler. Diyecek hiçbir şey yok. Şimdi hep birlikte olma zamanı. Hepimiz sıkı sıkı sarılalım onlara. Bu gece onlar için buradayız. Her şeyin çok iyi olacağına inanıyorum. Yüce gönüllü Türk halkı zaten gereğini yapacak. Hepimiz buradayız. Öpüyorum, sağ olun.
Geçmiş olsun. İnşallah geçmişte kalsın. Ee, kaybettiklerimize Allah'tan rahmet, yaralılara şifa diliyorum. Kaybettiklerimizin ve yaralılarımızın yakınlarına yine Rabbimden sabır diliyorum, metanet diliyorum. İnşallah hepimizin dileği Rabbim bir daha bize böyle şeyler yaşatmasın. Buradayız, ben ve benim gibi bütün arkadaşlarım. Ne dedik? Türkiye tek yürek dedik. Her zamanki gibi biz büyük devletiz, büyük milletiz. İnşallah yaraları bir nebze olsun saracağız.
Cümleleri kurarken bile zorlandığımız, içimizde sonuna kadar yaşadığımız büyük bir acının üzerinden milletçe kalkmaya çalışıyoruz. Sizler de dahil olmak üzere vatandaşlarımızı, zorda kalan vatandaşlarımızı desteklemek için elinden gelen her şeyi yapan herkese binlerce kez teşekkürler. Nasıl bir millet olduğumuzu bu akşam ispat edeceğiz diye düşünüyorum. Birlikteliğin, beraberliğin, dayanışmanın bu akşam tarihini yazacağız. Bundan hiç şüphem yok. Biz farklı bir milletiz. Ben bunu defalarca yaşadım. Bu akşam da yaşayacağız. Acımızın telafisi yok belki ama kalbimizi depremzedelere bu akşam hep beraber yollayacağız. Onların hissetmesi çok önemli. Benim için tabii ki herkes bir çaba içinde ama depremzedelerin bizlerin onları ne kadar düşündüğünü hissetmesini sağlayacağımız bir akşam olacak. Allah yardımcımız olsun. Çok güzel bir akşam olsun. Hepinize teşekkürler.
E, şu anda zaten e, sahadan geliyoruz. Ben Kahramanmaraş'taydım. E, işte yaklaşık sekiz gündür oradayız. E, Allah oradakilere sabır versin. Bu akşam da buraya gelip E, elimizden geldiği kadar yardımları toplamaya çalışacağız. Tabi orada iş bitmedi daha. E, yayın sonrası tekrar döneceğiz Maraş'a ve orada çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu akşam bütün hayırseverlerimizin el birliğiyle e, Kızılay'a, AFAD'a buraya büyük destekler sağlamasını rica ediyoruz. E, tekrar milletimizin milletimize geçmiş olsun diyorum. Şu anda en çok dikkatimi çeken şey şu. Artık bence e, tabii ki imalat yapan yerlere e, çuvalla gitsin ama en çok da şu anda benim bulunduğum bölgede en azından e, çuval değil koli. Koliler böyle Ramazan kumanyası şeklinde kolilerin gönderilmesi, gönderilmesi bence daha iyi olur. Çünkü e, köylere şu anda biz mesela orada ürünleri e, büyük çuvallarla gelip paylaştırarak gönderiyoruz. Ama Ramazan kumanyası şeklinde gelirse hemen köylülere verip gönderebiliyoruz. Benim mesela en çok dikkatimi çeken şey e, özellikle ve özellikle kadınların çamaşır ihtiyacı var. İç çamaşır ihtiyacı var. E, en çok benim duyduğum şey o. Ve tabii ki gıda, e, soba. Şu anda daha ilk günlere göre daha koordine gitse de e, ihtiyaçlar var. E, benim, benim dikkatimi çeken şeyler bunlar.
Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Türkiye'mizin başı sağ olsun. Çünkü hepimizin ülkesi burası. Bir şey söylemek istiyorum. Para toplarken, yardım toplarken ne yazık ki hala o soğuk betonların altında yaşamını yitirmiş insanlar var. Söylemesi de çok acı. Ee, düşünmek acı, seyretmek acı. Tabii hiçbirimizin acısı orada yakınlarının kaybeden insanların acısı kadar olamaz. Ne yazık ki bu tarz e, facialar unutulmamalı ki bir daha en azından minimum şekilde yaşanabilsin. Eğer deprem olmasaydı şu anda o göçüğün altındaki insanların hepsinin birer programı vardı, değil mi? Yani kimi belki ailesiyle yemek yiyordu, kimi babasının işten gelmesini bekliyordu. Kimi bebek belki mamasını yiyordu şu anda. Kimi babasıyla ödev yapıyordu. Ama hepsinin bir programı vardı. Kimi gülüyordu, kimi ağlıyordu. Eğer unutursak bu geceler daha karanlık olacak. Eğer biz unutursak o betonların altı daha soğuk olacak. Lütfen unutmayalım.
Böylesi büyük bir acıyı yani e, nasıl toparlarız bilmiyorum. Yani e, ama şu bir şekilde tabii birlik olarak bir arada hep beraber ki örneklerini görüyoruz şu anda. Dikkatle uzun zaman içerisinde çalışarak Bir şekilde çıkacağız bunun içinden diye düşünüyorum. Ama böylesi ağır bir şeyleri kim nasıl başa çıkabilir bilmiyorum. Hepimiz için.
Eşimle birlikte e, en baştan beri e, elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. Hem sosyal medya anlamında e, maddi, manevi ne gerekiyorsa e, bütün çalışmaları yaptık. E, daha da yapmaya hazırız. E, bu gece de o yüzden buradayız aslında. E, İnşallah e, hep birlikte bunun üstesinden geleceğiz diye düşünüyoruz. E, ama bütün kanalların bir araya gelerek en başta A T V ile birlikte böyle bir işe kalkışmaları, yaraları sarmak için ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden zaten e, hemen geldik, katıldık. E, İnşallah da e, oradaki kardeşlerimize e, çok güzel bir şekilde yaralarımızı saracağımız bir şekilde e, umut olacağız diye düşünüyorum. Güzel bir yardım gecesi olacak. E, İnşallah e, böyle az da olsa bir sevindirecek miktarda bir bütçe toplayacağız diye düşünüyorum. E, bir daha da başımıza bunların gelmemesi için inşallah iyi dersler çıkaracağız.
Çok kaybımız var, Allah hepsine rahmet eylesin. Hepsinin mekanları cennet olsun. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Ama çok büyük bir afet oldu. Ee, devletimiz, biz, diğer e, sivil toplum kuruluşları hep birlikte el ele inşallah elimizden ne geliyorsa yapacağız. Tabii bu akşam bütün Türkiye el ele, bu akşam bütün herkes burada. Önümdeki mikrofonlardan görüyorum. Bütün e, gelen herkesten Allah razı olsun. Ve bu akşam Allah'ın izniyle belki de Türkiye'de e, toplanabilen en büyük bağışı inşallah bu akşam toplayacağız.